Merhaba arkadaşlar. Bir süredir podcastlere ara vermiştik. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hafta içi ara ara sizlere podcastlerle yine karşınızda olacağım. Bu haftaya piyasalar yurt dışı tarafı, özellikle Asya tarafında Covid sayılarının artması nedeniyle ciddi satışlarla başladık. Zaten Covid'e bağlı sektörlerde de satışlar var. İşte hava yolları başta olmak üzere Covid dalgasının olumsuz etkilerini hissediyor herkes. Yurt dışı tarafta özellikle Amerika tarafında ise tarihi zirvelerdeler hala. Bunun temel sebebi de hala Amerika tarafında özellikle 10 yıllık tahvillerin reel getirisinin, yani enflasyona karşı arındırılmış reel getiriden bahsediyorum. Eksi 1.2 ile, yani eksi reel getiri vermesiyle ve bu oranın da tarihi diplerde olmuş olmasıyla beraber Amerikan borsalarında tarihi zirveler yaşanıyor. Şimdi normalde reel getirilerin bu kadar eksiye düşmüş olması borsaları, işte ons altını, ons gümüşü veya işte kripto varlıklar gibi diğer şeyleri yukarıya doğru destekler. Ancak gelmiş olduğumuz seviyeler zaten dip seviyeler. Yani tarihi diplerde olduğu için reel getiri bu hareketler şu ana kadar yaşanmış olmalıydı. Dolayısıyla reel getirinin buralardan tekrar dip yapıp yukarıya dönmesi olasılığı bence çok güçlü. Özellikle de bu hafta çarşamba günü Fed'in toplantısı var, faiz kararı var. Bu toplantıda tabii ki faiz artırmayacak ama piyasayı yavaş yavaş tapering'e doğru sözlü olarak yönlendirmelerini bekliyorum. Tapering dediğimiz şey de neydi arkadaşlar? Yani mevcutta Fed'in sürekli düzenli bir şekilde piyasadan yaptığı alımların miktarını azaltıp yıl sonuna doğru bunu iyice sıfıra doğru yaklaştırmasına yönelik bir açıklama bekliyorum. Bu toplantıda gelmeyebilir ama Ağustos ayında Jackson Hole toplantısında, sempozyumunda buna yönelik bir açıklama gelmesini, Eylül ayında da bunun yol haritasının açıklanmasını bekliyorum. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte tapering'e yönelik bir hareket olacaktır. Bu geçmişte daha önceden de yaşandı. Daha önce yaşandığında borsalara sert satışlar geldi. Dolar endeksi rally yaptı. Yine benzer bir durum olacaktır. Çünkü finansal piyasalar hafızası güçlü olanların olumlu bir şekilde piyasadan pozitif ayrıştığı bir ortam yaratır. Geçmişte yaşanan şeyler tekrar ettiğinde sonuçları da çok benzer oluyor finansal piyasalarda.
Bu nedenle buna yönelik dikkatli olunmasında fayda var. Çarşamba günü Fed'in toplantısı. Toplantıdan sonra Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları olacak. Bu açıklamalar bu arada bizimki gibi gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine de direkt etki edecek açıklamalar olacak arkadaşlar. Tapering mesajlarının verilmesi bizimki gibi gelişmekte olan ülke para birimleri için negatif bir durum oluşturur. Yani doların yükselmesine neden olur. Bunları yakın takip etmek gerekiyor. Onun dışında Delta varyantının olumsuz etkilerinin bir süre daha devam edeceğini öngörüyorum. Şu anda yapılan araştırmalar biraz karışık. İşte Pfizer'in açıkladığına göre %85 civarı Delta varyanta karşı etkililiği var kendi aşılarının. Moderna'nın ve Pfizer'in aşılarının. mRNA aşılarının yani. AstraZeneca'nın, İngiltere'de kullanılan AstraZeneca'nın %30'larda diye açıklandı. İsrail biliyorsunuz BioNTech kullanmıştı. İsrail aşının Delta varyantına karşı etkililiğinin şu aşamalarda %55-60'larda olduğunu söylüyor. Yani çeşitli açıklamalar var. Bunları birbirleriyle de çelişen açıklamalar. Bunları bir süre gözlemlemek gerekecek. Nereden gözlemleyeceğiz bu olayı? Vaka sayılarındaki artış ve hastanelik olan ya da ölüm sayılarındaki artışın paralel olup olmayacağını. Önümüzdeki süreçte şöyle bir şey olabilir. Vaka sayıları artmaya devam eder. Çift doz aşılamanın yoğun yaşandığı ülkelerde. Ama bunlardan hastaneye yatan veya işte Covid nedeniyle ölenlerin sayılarında benzer bir artış yaşanmaz ise şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki çift doz BioNTech aşısı ya da mRNA aşıları Covid'e karşı, yani hasta olmayı değil ama hastanelik olmayı veya ölmeyi, yani Covid'in ağırlaşmasını ve insanı çok ciddi şekilde olumsuz etkilemesini engelliyor. Bu da olumlu bir gelişme olur diyeceğiz. Şu an için bunu söylemek için henüz erken. Biraz temkinli olmakta fayda var. Zaten piyasalarda temkinli oluyor bu şekilde. Arkadaşlar şu anki durumumuz bu. Bizim yurt içi piyasalarda zaten bayram dönüşü işte açılış olumlu bir açılış oldu. Sonra yurt dışıyla beraber biz de satış yedik. İşte satışta önderliği şeyler yapıyor. Hava yolları yapıyor. İşte TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları, işte Tüpraş vesaire gibi pandemiden en olumsuz etkilenen hisseler yaşıyor. Delta varyantının eğer dünya yeni bir kapanma dalgasına sürüklemeyeceği ortaya çıkarsa bu satışlar alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır ki zaten eninde sonunda daha önceki kapanmalarda da olduğu gibi kapanmaları önceden piyasa fiyatlamaya başlar, fiyatları düşürür. Kapanmalar gerçekleştikten sonra da geleceğe fiyatlamaya başlayıp tekrar fiyatları yükseltir. Daha önceden de böyle oldu. Dolayısıyla bu düşüş dalgasını ben en çok düşen hisselerde BIST 30 tarafındaki en sert darbe yiyen hisselerde alım fırsatı olarak değerlendireceğim.
Dolar tarafında da zaten analizinde bir değişiklik yok. Hafta sonu konuştuğumuz gibi aynı şekilde devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hafta içi ara ara bilgilendirmeler devam edeceğim. Bu hafta içi bir de canlı yayın yaparız. Benim niyetim çarşamba günü FED toplantısı sırasında canlı yayın yapmak. Hem toplantı sırasını beraber izleriz toplantıyı, hem de beraber yorumlarız neler olacağını. Durumumuz bu. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar.